Evet. Süleyman abi hadi evini bitirdin mi?
Bitirdim bitirdim kardeşim. Bitti mis gibi oldu.
Bakayım evine, bakayım Süleyman abi.
Süleyman.
Süleyman abi. Bura abi beyazdan <laughs> ne bileyim bilmem şeyden ev mi yaptın sen abi? Hı? Doğru söyle abi, bak yaptın mı? He? <laughs>
Öldürdü şöyle şey.
Süleyman abi öldürdüm. Nerede doğdun?
Meşale alayım.
Nerede doğdun Süleyman abi? <laughs> Süleyman.
Dur lan dur, öldürme.
<laughs> Öldüreyim mi yine Süleyman abi?
Öldürme. Hadi öldürmüyorsa. Dur öldürme.
<laughs> Süleyman abi.
Benim öldüremem ki Süleyman.
Hiç hiç böyle işlere kalkışma Süleyman abi bence. Süleyman abi.
Bak dur geliyor.
<laughs>
Dur dur vurma vurma dur kardeş dur anlaşalım.
Süleyman abi sen iyice azıttın ha.
Dur vurma.
Bana bir kere vurduğun için sana vuracağım. Ya Süleyman abi. Adam.
Dur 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 tamam tamam anlaşabiliriz, dur dur.
<laughs> Anlaşamayız Süleyman abi. <laughs> Anlaşamayız.
Ya gene öldürmüş ya, bu kez öldüremem.
Lan benim evimin eşyaları nerede Süleyman?
Dur dur dur.
Söyle Süleyman.
<laughs> Ben gidiyorum.
<laughs> Süleyman. Süleyman. Benim evim bu muydu Süleyman?
Yok senin değil o. Benim tövbe tövbe senin işte.
Ama benim yatağım vardı Süleyman.
Bakayım Süleyman.
Ha, bende varmış yatak Süleyman abi. Ananın amı Süleyman abi, korktum. <laughs> Ya geç lan.
<laughs> Ya nasıl ölmedin orada?
Allah Allah. Gücü de yetmiyor. Süleyman abi öleceğim Süleyman abi. Bir sürü eşyam var abi. <laughs> Abi hepsi sağa geçer abi.
Oh! Oh!
Ya bari meşale ver bir tane.
Gel. Gel gel al hepsini al. Oh oh oh.
Süleyman abi. Sen bittin abi. Abi sen bittin abi. Süleyman ya Süleyman.
Ne varmış? Kılıç varmış.
Ya bir tane abi. Abi dur tamam abi.
Bende meşale yok ki.
Öldürme abi. Öldürme öldürme öldürme.
Adam oldu. İyi uyudum. Dur dur uyudu rahat.
Sana şimdi uyumayı gösteririm. Ya Süleyman abi. Nerede doğdum Süleyman abi?
Süleyman abi kapıdan geçemiyorum abi.
Oy.
Ya Süleyman abinin kına koyayım he mi? Sen şimdi görürsün Süleyman abi.
Koyayım değil mi? Dur dur.
Burada bonus kutumuz vardı. Azıcık meşale alayım.
Gel gidelim hadi seninle.
Torun çekici abi seni. Çekicisin Bora.
Gidek hadi.
Sus lan.
Gel gidelim.
Süleyman abi sen de küstüm Süleyman abi.
Gel de binek.
Bana bir tane kılıç ver Süleyman abi. Nereye binecek Süleyman abi? Aa şey yapmış kendisi.
Dur dur öldürme.
<laughs> Süleyman abiciğim. Sen beni öldürürken iyiydi değil mi Süleyman abiciğim?
Dur dur vurma.
<laughs> Eşyaların hepsini aldım Süleyman. Dur lan ben de bineyim.
Drift atıyor.
<laughs>
Arkamda sen mi var? Dur vurma atma.
Süleyman abi ben sürücüm.
Ben nasıl gidiyor? Tamam atla. Nasıl iniyor? Nasıl iniyor? Ha.
<laughs>
Lan ölüyor. Ay gidiyor.
Allah ben de ölüyorum.
Oh.
Süleyman abi. Hadi ben gidiyorum abi. Burada kal.
Ay.
Abi gidiyor. Abi.
Dur lan dur. Dur Allah'ını seversen dur.
<laughs> Ben gidiyorum abi, ben bilmem.
Seni öldüreceğim.
<laughs> Süleyman abiciğim ne yapıyorsun?
Gel lan buraya.
Süleyman abi ben iniyorum şimdi ha. Gelirse seni döverim. Git lan buradan.
Ya dur dur öleceğim dur.
Bana vurdu.
Gel.
Süleyman. Aptal Süleyman.
Aha aha bir gel.
<laughs> Yap.
Senin bu. Gel lan buraya.
<laughs>
Gel gel gel. Gel gel. Vururum öldürürüm ben. Dur vurma. Vurma vurma. Aa, evde doğdum.
<laughs> Süleyman seni. Seni Süleyman.
Hadi gel.
Süleyman abi neredesin ya?
Kuru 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 kuru. Ölüyorum oğlum. Sen beni öldürdüğün için.
Aptal Süleyman.
Lan gidiyor vallahi gidiyor. Koş koş.
İyice Süleyman.
Ya bak git.
Süleyman. Fıtı fıtı Süleyman'a bak.
Ne oldu? Ne oldu? Beni sen yakalayamadın. Ne oldu?
Sen şimdi <laughs> şuna bak, bota gidiyor ya. Neyse ben gideyim de biraz.
Bot nasıl sürülüyor?
Şunları şunları şey yapacaktım. Şunu dönüştürecektim.
Bot bir ha şuna şuradan basın mıydı? Ha tamam.
Süleyman abicim, sen çok kararsız biri olduğun için ben evimizin yolunu çabuk bulalım diye sana hiçbir şey yapmadım. <laughs> Hep kendime yaptım abicim. Orada kalsın da şimdi. Kapıdan geçemiyorum. Nasıl bir ev yaptıysa.
Geliyor, geliyor oğlum, geliyor. Buraya botlarımızı park edelim.
Abi ben uyuyorum abi.
Diyor abi.
Senin yatağın yok mu?
Yok çok fakirim. Ananı.
Git lan Süleyman. Şimdi sen görürsün Süleyman. <laughs>
Dur dur. Ben böyle kaldım.
Süleyman. Öl Süleyman. Öl Süleyman. Öl Süleyman. Süleyman. Yiyecek. <laughs> Suratıma kapattı ya. <laughs> Süleyman.
Aa!
Süleyman.
Ya bu.
Süleyman.
Ananı yatak var benim önümde.
Süleyman. Süleyman. O yatağı alacağım senden Süleyman.
Dur.
Salak Süleyman ölmüyor.
Hadi. Oh.
Koşun koşun.
Kapıdan geçmiyor.
Süleyman.
Böyle yapın.
Süleyman. Gel şuraya Süleyman.
Kapıdan geçilmiyor.
Süleyman.
Geçin kapı.
Kapıdan geçmeye çalışsana Süleyman. Aa, yatağı aldım da <laughs> uyu uyu. <laughs> Git Süleyman. Git Süleyman. Süleyman. Git Süleyman. Salak Süleyman.
Kapıdan geçildi.
<laughs> Aptal Süleyman. Ben geçemiyorum Süleyman kapıdan. Süleyman kapıdan niye geçilmiyor dostum? Süleyman niye kapıyı kapatıyorsun? Süleyman. Süleyman neredesin? Aa, burada Süleyman. Süleyman o kapıdan seni geçirmeyeceğim. Ya aç şu kapıyı. Ya aç şu kapıyı. Tık tık Süleyman. Ya bir dur. Hayır, niye vurdum? <laughs> Sen görürsün. O yatak var üzerimde, öldürme.
Dur dur.
<laughs>
Dur. Dur vallahi dur.
Oo, bir tane eti varmış. <laughs> İki tane eti var.
Geliyorum oğlum.
Süleyman. <laughs> <laughs> Girdi girdi.
Dur öldürme. Dur para veririm. Elmas, elmas ver.
E, e nasıl istemiyorum Süneynan.
Tamam tamam. Öldürme.
<laughs> Süneynan. Hayır Süneynan.
Tamam bak git bak döverim bak.
<clears throat> Kırdım.
Dur bak bu. Evine gireceğim bekle.
Ben de senin evini kırayım gideyim de.
Yok gel gel. Girme girme gel.
Yok yok.
Kendi kendi kapıyı dayıyorsun, sinek girmiş içeri.
Kırayım ne olacak ki Süneynan abi ya. Biraz ışıklandırayım öyle kırayım. Böyle beyazlardan kırmaya başlayayım. Baltam da yok zaten. Oh. Oh. <laughs> Süneynan ne oldu Süneynan? Ne oldu Süneynan? Süneynan? Öldüremezsin.
Ulan benim adım Süleyman oğlum.
Süneynan. Pencere yaptım sana Süneynan. Süneynan'a bak.
<laughs> Gel ama.
Şunu benden çalmıştı. <laughs> Onu alsam ya niye alamıyorum?
Gel koyayım.
Tipsiz Süneynan.
Şu gel buraya gel. Gel de sana bir şey vereceğim.
Süneynan ben üşüdüm ya bu daha yani ben biraz yaz giyineyim gideyim de bir giy. Oo bu köy ne güzel bir köy ya. Benim zengin evim var ama böyle hiç değildi. Bu Süneynan Müneynan vardı. Onlar nerede ya? Bir arayayım. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay.
Part ikisine bekleriz.
Bay bay.